Tenvinler. İki üstün, iki esre, iki ötre. Bunların sonlarına cezimli nun eklenir. Bak bu cezimli nun eklenir. Yani N harfi eklenir. Normalde bir tane olduğu zaman E, bir tane olduğu zaman I, bir tane olduğu zaman U diyorduk ya. Bu durumda N harfini ekleyeceğiz. N, in, un. Bak hep cezimli nun ekledim. Normalde B, B, bu derdik ya. Ben, N harfini ekledim. Bin, N harfini. Bun. Diğerlerinde de öyle. En, in, un. Ben, bin, bun. Ten, tin, tun. Peltek. Sen, sin, sun. Cen, cin, cun. Hen, hin, hun. Han, hin, hun. Den, din, dun. Zen, zin, zun. Ran, rin, run. Zen, zin, zun. Sen, sin, sun. Şen, şin, şun. San, sin, sun. Don, zin, lun. Dilin kenarı azı dişlerine değerekten. Don, zin, lun. Tan, tin, tun. Zan. Hem kalın hem peltek. Zan, zin, zun. An, ayn, un. Gan, gin, gun. Fen, fin, pardon. Fen, fin, fun. Gan, gin, gun. Ken, kin, kun. Len, lin, lun. Men, min, mun. Nen, nin, nun. Ven, vin, vun. Hen, hin, hun. Yen, yin, yun.